Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte hepsiburada adres başlığı nedir, ne yazılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hepsiburadada adres başlığına ne yazılır? Adres başlığına şunlar yazılır. İş adresi veya ev adresi. Siparişinizin nereye gelmesini istiyorsanız, yani evinize mi veya iş yeri adresinize mi gelmesini istiyorsanız bunları belirteceksiniz. Ev adresi veya iş adresi yazacaksınız. Başka bir şey yazmanıza gerek yok. Adres başlığının anlamı da adresinizin ev mi veya iş yeri mi olduğunu öğrenmek içindir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.